İnanılmazsın ya.
Siktir edin şunu ya. Siktir et. Rona siktir et.
Hayır, çıkacağım amına koyayım, inat ettim.
Tamam, Manço, Manço oraya çıksın. Manço. Rona'nın çıktığı yere çık.
Okey, çıkmayın ya, geldiler. Evet, salabilirsin artık.
Ne aldı o? Şey aldı. Ha.
İyi gidiyor.
Uyan sırası değil gel.
Selam abi.
Merhaba abi.
Selam. Evet Furkan. Bu Aden'le yaptığınız küçük macera hakkında ne düşünüyorsun?
Evet abi. Vallahi birçok şeyin farkındayım abi. Aldığımız macerada hatalarımın da farkındayım.
Hı hı.
Yaptığım olayın da farkındayım. Ufak bir açıklama ister misiniz bilmem ama dinlemeniz gereken, ya gerekmiyor, özür dilerim. Hani dinlerseniz iyi olur dedirten bir açıklamam da var aslında.
Yani bunun nasıl bir açıklaması olabilir ki oğlum? Aranızda aptal gibi şakalaşırken mi artık tartışırken çocuk gibi gelip benim barımın önünden birini mi kaldırıyorsunuz?
Yok abi. Evet. Yok abi. Evet abi.
Herhangi ne olduğunu kimin olduğunun bir önemi yok.
Evet abi.
Bu mu açıklama ya? Bunun nasıl bir açıklaması olabilir ki?
Yok abi. Abi şimdi şöyle bir şey. Mukan'la zaten olan olayımı anlatıp sizi başınızı ağrıtmayacağım. Şöyle bir şey oldu. Ee, ben o olaya girerken gerçekten öyle bir saygısızlık olabileceğini hani hiç hesaba katmadım. Aa onların mekanının önü deyip git onların mekanının önü deyip hani hiç aklıma gelmedi. Aklıma gelse yapmazdım.
Hı hı.
Aslında aklıma gelmesi gereken de bir şeydi. Çünkü e, Mukan Nest'in önünde beni dövmüştü ve Çağanlar Mukan'ı böyle yumruk yumruğa bayağı aralarına almışlardı ders olsun diye. Hani biliyordum da birinin bölgesinde birine saygısızlık yapılmadığını Mukan'dan öğrenmiştim. Ders çıkarmıştım onlardan.
Ya demek ki dövülmek sana yaram yani gözünün önünde birinin dövülmesi bir şey yaratmamış oğlum.
Evet. E, abi hı hı. Ama yok abi şöyle aslında biz gelmeden aramıştık birini. Ya bizim aklımıza gelmedi ama Adem Ege'yi aradı ve Ege'ye dedi ki Mukan dedi Hen'in orada mı dedi falan dedi. Ona göre biz Mukan'ı böyle kaldıracağız falan bizi gördüğünü söyleme etme falan demişti. Ege'de tamam demişti sorun yok hani orada Ege desek yok mekanın önünden kaldırmayın falan benim aklıma dank edecek ki Ege'ye ben çok değer veriyorum. Herkesten bağımsız galeriden oradan buradan bağımsız dese çok şey yapacağım.
Hı hı.
Ama aklımıza gelmedi bizim. O öyle de şey olunca
Merak etme Furkan. Bir daha hiç unutmayacaksın oğlum.
Furkan.
Yani bir dakika Kinyas.
abi ben zaten galeriden de ayrıldım. H D M'den de istifa ettim.
Furkancığım bak oğlum.
Heh.
Bugüne kadar sana karşı hep böyle ya da insanlara karşı hep bir bir tarafımızı gördün değil mi?
Evet abi hep iyi tarafınızı.
İnan bana oğlum. Sınırlarımı zorladığın zaman neler olabileceği hakkında hiçbir fikrin yok.
Abi
En ufak bir fikrin yok.
hak haklısın abi.
Sen bir korkaksın Furkan. Yaptığın boku başkalarına atıyorsun. Korkaksın.
Abi ötmek
Oradan kim silah çekti? Barın önünde.
Aden çekti abi.
Araçta sen var mıydın Furkan?
direksiyon koltuğundaydım abi.
Okey. Hans. Çok fazla çizme oğlum. Yürüyebilsin. Ve Furkan.
Abi abi lütfen. Hastaneden daha yeni şey oldum. Lütfen ben iki gün sonra yanınıza geleyim. Elinin önünü temizleyeyim. İki...
Abi açıklaması yok ama haklısınız.
Sence bu bizim sikimizde mi Furkan?
Değil abi.
Ve bize az önce yalan söyledin.
Ne için abi?
O bölgede bir sıkıntı yaşayacağını bile bile bizi siklemedin.
Y- Biliyordum. Yemin ederim biliyordum. Evet ama aklıma gelmedi.
Az önce hesaplamamıştım dedin.
Evet aklım bak biliyordum abim. Yemin ederim biliyordum. Aklıma gelmedi. A- Biliyordum yoksa ama aklıma gelmedi. Ben orada araba sürerken bile dikkatli oluyorum. Çünkü hani bölge size ait. Siz orada hani saygımdan dolayı şeyden dolayı ama aklıma gelmedi. Yoksa biliyordum. Evet yalan değil. Biliyordum abi.
Furkan,
Efendim abi.
şu an Hans'ın sana yapacağı şey doğrultusunda ölmen, canlı kalman hiçbirimizin sikinde değil. <laughs>
Şimdi beni iyi dinle. Bunun seninle de alakası yok.
Dinliyorum abi.
Bu herhangi biri olsa da aynısı olurdu. Olay senin boyutunun çok üstünde oğlum. Şimdi hastaneye gideceksin. Sorular soracaklar. Devamında benim başım yanarsa, şerifler bana aptal aptal sorular sormaya başlarsa, sana yemin ediyorum. Silah ağzına dayar, ağzının içine sokar ve patlatırım. Ve sen de çok güzel bir ders alırsın. Şu an burada yaşananlardan. Polis herhangi bir şey söylersen durum daha da kötüleşir. Çok basit. Burada yaşanılacak ve bitecek. Bazı şeyler kaçınılmazdır Furkan. Yaptığın şeylerin sonuçları var.
Öyle abi.
Ve sonuçlarını ödemek de sana kalmış.
Biliyorum abi. Haklısın abi. Ben sonucu reddetmiyorum zaten. Farkındayım yaptıklarımı. Sadece sonucu biraz daha minimalize etmek diyeceğim. Yanlış anlaşılacak. Çünkü abi vücudum kaldırır mı artık bilmiyorum. Hani Hans abi
Hans biraz yumuşak ol bakalım.
Aa! Ah!
Ah!
Tamam hadi yeter.
Yaklaşma.
Bir dahakine bunu böğrüne sokarım.
Abi, burnum kırık ama.
Okan,
Efendim Bruno.
Şerif'le uğraşırsam bu çocuk bir daha yaşamaz. Tamam.
Abi bizi biliyorsunuz. Yani bu burada kaldı. Tekrardan özür dileriz.
Sen de bunu nasıl götüreceksin bilmiyorum ama birilerini ararsın.
Abi arabaya kadar arabaya kadar bu şey yapabilir misiniz? Ben kaburgam kırık taşıyamam.
Kollarında mı kırılmasını istiyorsun ha? Bir yolunu bul.
Maço.
Evet.
Bana bir kamyon lazım.
Nasıl bir şey olsun?
Arkasına gidebilecek büyük.
Tamamdır.
Yakıt dolu tanklardan da birini de bulabilir.
Pale... Ya o öyle olmaz. Kamyon olsun.
Tamam.
Paleto'ya geçince hallederiz.
Tamamdır.
Direkt yüz yirmi. Ya da altmışta gidelim, hızlanırız.
Ne sandın benim?